Selamlar, ben Gamze. Yelan'ın Xingqiu alternatifi olmadığını öğrendik. Her ne kadar bu bizi yıksa da Xingqiu ve Yelan ikilisinin birbiriyle mükemmel çalışıyor oluşu son zamanlardaki meta konusu oldu. Şimdi bu kırık ikiliyi konuşalım. Xingqiu biliyorsunuz oyundaki en iyi dört yıldız karakterlerden. Videosunu da yakında yapacağım bekleyenler için. Constellation'larıyla girdiği takımları çok güzel taşıyor. Yelan ise hasar açısından çok güzel bir destek ve Ascension pasifinden aldığı aktif karaktere atak buff'ı vermesiyle takımını çok güzel bufflıyor. Xingqiu'nun dördüncü Ascension pasifiyle gelen kendi Hydro hasarını yüzde yirmi arttırma özelliğiyle Xingqiu kendi kendini bufflıyor. Constellation ikisi ile burst saldırılarının isabet ettiği düşmanların Hydro direncini yüzde on beş kadar kırması ile de hem Yelan'ın hem de kendisinin ekstradan hasar vurmasını sağlıyor. Mükemmel bir hasar artışı. Oyunda Element Resonance buff'ları çok önemli ve hasarımıza hasar katan bonusları çok seviyoruz. Oyundaki en gereksiz bonuslardan biri Hydro Resonance'ı. Fakat bu durumda bu bonus bizi çok mutlu ediyor. Çünkü takımımızda Xingqiu ve Yelan varken bir de ana D P S'imiz olmalı diyelim. Geriye yalnızca bir kişilik yer kalıyor ve kalkan mı, direnç düşüren biri mi, healer mı diye düşünürken healer seçeneğimizi eleyebiliyoruz. Çünkü Xingqiu'nun element yeteneği ve burst'ünü açtığı zaman gelen Rain Sword'ları, bu kılıç çemberinin sağladığı heal, çoğu takım ve oynanışınıza göre bu haliyle yeterli olabiliyor. Biliyorsunuz ki Yelan enerji isteyen bir karakter ama Xingqiu ile beraberken bu ihtiyacı da daha rahat karşılanabiliyor. Böylelikle de Xingqiu en iyi silah seçeneklerinden Sacrificial Sword kullanmayarak daha çok hasar verebilecek silah seçeneklerine geçerek hasar artışı kazanabiliyor. Gerçekten karşımızda Xiangling ve Bennett gibi bir ikili daha var artık. Öyle gözüküyor. Hatta takım olarak direkt Xiangling, Xingqiu, Yelan ve Bennett deneyebilirseniz oyunun içinden geçebilirsiniz. Hem bu karakterlerin hiçbiri alanda kalmak zorunda olmadığından hiçbir şekilde enerji sıkıntısı çekmeden Yelan'dan aldığınız atak buff'ıyla da beraber düşmanları eritebilirsiniz. İkisini beraber oynayacağınız çoğu takımda bu güzellik mevcut. Kimin o sırada alanda olduğu önemli değil neredeyse. Enerji istediğiniz karakteri alana koyup enerji açınızı doldurabilirsiniz. Yelan'ın burst'ı açıkken alandaki aktif karaktere sağladığı bonus karakteri değiştirdiğimiz zaman sıfırlanmıyor çünkü. O sebepten dolayı bu bonus sürekli aktif kalabiliyor. Şu an Hu Tao'nun en iyi takımı Hu Tao, Xingqiu, Yelan ve Kazuha. Mesela Xingqiu, Yelan, Beidou, Fischl. Bu takımda da Xingqiu'dan aldığınız heal ve Beidou'nun kalkanıyla beraber heal sıkıntınız ortadan kalkabiliyor. Hem tek düşmana hem de Beidou sayesinde sayıca düşmana karşı birbirine enerji veren karakterlerin de bulunduğu, enerji sıkıntısı olmayan çok temiz bir takım ortaya çıkmış oluyor. Meta dışı konuşacak olursak mesela şu an Çin'de popüler olan bir takım var. D P S olarak ne yazık ki geride kalan Kokomi, Xingqiu, Yelan ve Kazuha şeklinde kullanılarak çok güçlü hale getirilebiliyor. Bu ikili sayesinde bundan sonra bu şekilde pek çok takım kombinasyonu görmeye devam edeceğiz gibi gözüküyor. En azından Dendro gelene kadar. Bakalım o metayı nasıl değiştirecek. Herkese iyi oyunlar.